T9'a o kadar az kaldı ki. Yani T9'a geçmek uf işkence. Şimdi üst kısmı tamamladım. Artık bundan sonra madalyayı çok fazla istiyor. Bakalım. Bir seferde 5.4K madalya istiyor. Of. Of. <laughs> 17, 17.5K. Madalya çok sıkıntı oluyor sonlara doğru. Zaten daha yeni C25 olabildim. <clears throat> Ve daha ahırım 24. seviyede. Ahırı da yükseltmem gerekiyor bir seviye. Ahırı yükseltmem için depoya bakayım. Oh, depoyu da yükseltmem gerekiyor. Depoyu <laughs> Depoyu yükseltmem için yani arkadaşlar daha bu oho ölme eşeğim ölme. Kim bilir ne zaman açılır bu. Hay madalya sıkıntı. Yoksa bunları yaparsın bir şekilde, çiftlikler var da. Aa, bunlar ne için var? Malzeme için var. Ama madalya sıkıntı. Çok iyi oyuncular açtı T9'u. Siyah bereli açtı. Viper açtı. Macho açtı. Nobody açtı. Jason kesin açmıştır. Açtı da açtı, bir ben kaldım ya. <laughs> Ben hep böyle sona kalıyorum.